Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Irak bakkalından aldığım ekşili şekeri deneyeceğiz. Ben kalmıştım bunun içine girmeyen. Ben de gireyim dedim, ne olacak. Bir bundan aldım, bir şundan aldım. Taş şeker. Sevdiğim için aldım bunu. Yiyeceğim. Bu da ekşili olanı. Ekşi. Bak burada ne var? Baba ne var, ne var? Ekşi yüz var. Ekşili kare bir yüz var. Demek ki ekşi. Öyle yapıyorlar. Biraz ışığa geçeyim de. Heh. Oldu mu? Böyle. Neyse neyse deneyeyim. Uzatmaya gerek yok. Ananı satayım. Şöyle. Şöyle küçük küçük küp küp şeyler. Deneyelim. Cidden ekşiymiş. Ekşi lokum gibi. Önce ekşi sonra tatlı oluyor. Tabii küçük olduğu için hemen bitiyor. Bak şöyle bir şey. Oğlum bu çok ekşi lan. Heh, şimdi tatlı oldu. Geliyor tadı. Ekşili tatlı garip bir şey. Bir tane daha ya da dur, bu sefer 3 tane alayım. 3 tane şöyle aldım.
Oğlum. Acayip ekşi lan. Çok ekşi, çok çok. Hayat. Kaya şeker. Taş şeker işte. Bak şöyle. Bunları yanımızdaki Irak bakkalından aldım. Ekşiden saçım böyle dimdik oldu lan. Bu ne lan? Yakarım ya. Bir de size bir şey göstereceğim. Ben geçen okul gezisine gittim. Okul gezisine gittim. Okul gezisinde de sanırım bir gondola bindim. Gondol acayip yukarı çıktı. Çıkmadan 5 saniye öncesini kendim videoya kaydettim. Şöyle göstereyim. Bu kardeşlerimin. Bu da benim kardeşim, adı Seyit. Çok tatlı. Şöyle dönelim. Aha. Bu da okul gezisinin sonları. Onlar görmeden SS'lerini aldım. <laughs> Şu yanında gördüğünüz siyah giyen Abdurrahman Cerban. Şu alttaki Eymen Galatasaray formalı. Yandaki beyazlı da Beytullah. Şurada kenarda altta bir yüz gözüküyor. O Muhammed Nur. Şimdi tam göreceksiniz onu. Aha, bu da gondol. Bakın bu da gondol. Önden uçuyoruz. Çok yükseğe çıkmadan hemen önce çektim bunu. Sonra bir yükseğe çıktı. En kenardayım bir de. Fena yukarı çıktı yani. Bu da benim. Fotoğraflar falan filan. Bu da arkadaşım. Şu. Şu yanda oturan var ya. Yanda oturan. Aha bu. Demin güldüğümü gördünüz arkadaşlar. Onun adı Ömer. O binerken çektim onu. Bu da ben binerken işte. Bu da sanırım giderken geldiğimiz gondola binerken.
Gondola binerken. İşte. Bak şu siyah giyen görüyor musunuz? O yandaki arkadaşlar. Burada da fotoğraf çekindik. Okul için. Hepsi. Ha bu da kardeşim. Zeyyudi. <laughs> Tamam. Okul gezisinde yaptıklarımı ve kardeşlerimi tanıdınız. Fuat Hamudi'yi Skibidi Noltiverse'den tanıyorsunuz. Biliyorum. İzliyorsunuz. Seviyorsunuz değil mi? Yenisinin gelmesi için like atmanız lazım. Like atmazsan anneni öldürürüm. Demek hala like atmadın ne? Like atmayanlara boydan. Cidden. Şakam yok. Sıfır şaka. Sıfır şaka.
Bu makas var mı? Açamıyorum da bunu. Açamadım bunu, açar mısın?
Ver bakayım.
Benimkinden sos çıkmadı.
Beyaz beyaz şeyler çıkmadı mı?
Yok, çıktı.
Yediğinde ekşidi mi?
Ekşidi.
O ekşi ol. Bu beyazlar işte ekşi yapar sos. Anladın?
Anladım ya. Ben de beyaz beyaz sanmadım. Heh, de.
Al. Ben de video çekiyordum. Ekşi şeyleri aldım diye. Çok ekşi oldu. Like atmayanlara, abone olmayanlara boydan girsin. Full boydan.